İletişimde en önemli şey ne diyeceğimizi biliyoruz. Bunu nerede diyeceğimizi seçmemiz lazım. Dedik ki kimsenin olmadığı bir ortamda söyle. Ama mesela bu hadi adamı girdin, ikiniz de tuvalete girdiniz, erkekse ikiniz de. Tuvalette söylenmez.
Evet.
Yani hazır burada bulmuşken senin sana bir şey diyeceğim. Ya bugünkü sunumun da rezaletti. Yani bu böyle olmaz.
Evet.
Dolayısıyla bir ortam yaratmak lazım. Ne zaman söylemek? Aynen senin dediğin gibi, ki ben bunu çok yaparım senin dediğini, observe etmek lazım kişiyi.
Evet.
Kişi iyi gününde mi? Ailevi bir problemim var. Mesela tam bir şey diyeceksindir, adam ne bileyim ben çok kötü mooddadır. Ya da başka birisiyle kavga etmiştir o an.
Evet.
Dolayısıyla bunları takip etmemiz lazım. Hemen ben amirim istediğimi söylerim gibi değil. Ve nasıl söyleyeceğiz bunu? Yazılı mı söyleyeceğiz? Sözlü mü söyleyeceğiz? Yoksa beraber bir kahveye mi gideceğiz? Yani bunlar önemli bence. Ve kim olduğu konusunda burada dediğimiz aslında şu bence. Kim konusunda konuştuğumuz belli ki karşıdaki kişi.
Evet.
Ama deminki söylediğime de gelirsek burada başkalarını karıştırmadan konuşmak lazım. Yani ben geçen gün Hasan'la konuşuyordum. Bana dedi ki işte ne bileyim ben Ahmet çok şey yapıyor ya, çok konuşuyor toplantılarda. Ya yapma oğlum böyle ya. Veya işte Aysel çok konuşuyor dedi. Ya Aysel'cim böyle yapma. Bak görüyorsun eleştiri oluyor falan filan. Şimdi burada Hasan'ı düşman ediyorsun Aysel. Dolayısıyla konuyu sanki sen duymuşsun gibi, eğer bunu yapmak istemiyorsan o zaman o toplantıya girip senin de observe etmen lazım.
Bilmen lazım. Kesinlikle.
Gözetlemen lazım.
Kesinlikle.
Kısaca bunlardan bahsediyor bence burası.
Evet. Evet. Bir ilave bir şey söyleyeyim. Ben üniversitede okurken bu 5N1K'yı bir şeyde öğrenci toplantısında yanımda oturan bir delikanlının, benim gibi delikanlıydı o da, defterinde gördüm.
Tabii.
Yazmış 5N1K. Bu nedir dedim. İlk defa duyuyorum. Bu dediğim olay 72-73'ten bahsediyorum.
Bayağı eski.
Evet, evet. Bana dedi ki bu dedi, anlattı bana o şeyi ne nerede. Peki dedim bu nerede kullanılıyor? Ben dedi gazetecilik okuyorum. Bizde dedi gazetecilik okurken dedi öğretilen temel kuraldır dedi. Bu benim ondan sonra kafama takıntı haline geldi. Yine firmadan örnek vereyim. Biz birisine bir mail gönderirken bu kurala göre yazarız maili. Ne, nerede, ne zaman, nasıl, kim. Eğer yazdığımız mail bu unsurları içermiyorsa kesin karşıdan bir soru geliyordur.
İşte soruyordur mesela, peki ne zaman? Zamanı unutmuşsan. Ama eğer kesinlikle bu kurala uyarak yazdığın zaman sana beklediğin cevap geliyor. Olumlu veya olumsuz neyse. Dolayısıyla yazışmanın da miktarı azalmış oluyor. Öbür türlü onu sor, bunu sor, o nasıl, bu nasıl, öyle uzayıp gidiyor.
Tabii tabii.
O bakımdan çok önemli bir kural ve buna uygun yazıyor olmamız çok önemli.
Gidiyor. Evet.